Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ بَلَى وَأَنَا عَلَى ذَٰلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Mushaf sıralamasında 95. iniş sırasında 28. sırada yer alan Tin suresinin izahını yapmaya çalışacağız inşallah. Geçenki konuşmalarımızda bir kısım hususa değinmiştik. Tekrar özetlemekle başlayacağım. Önce mealini verelim. Cenab-ı Hak bu sure-i celleye şöyle başlıyor. Vettini ve zeytun. İncire ve zeytine yemin olsun. Tur Sina'ya, Sina dağına yemin olsun, yemin ederim. Ve hâzel beledil emin. Bu beldeye, bu şehre yemin ederim ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı mutlaka şüphesiz en güzel bir surette yarattık.
Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. İllellezîne âmenû ve amilussâlihât felehum ecrun gayru memnûn. İman edip salih amel işleyenler müstesna. Onlar için bitmez, tükenmez mükafat vardır. Bütün bu açık delillerden sonra ey insan, bu açık kesin delillerden sonra kıyametin din gününü yalanlamanın sebebi nedir? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hüküm verenlerin en adili değil midir? Sadakallahul azim. Muhterem müminler, bu sure-i celile okununca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir ifadede bulunmuş. Bela ve ene ala zâlike mineşşâhidin. Hani soru soruluyor orada. Ne diyor, deniyor? Allah hakimlerin hakimi. Allah hüküm verenlerin en adili değil midir diye soru soruluyor. Cevap olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bela, evet, ve ene ala zâlike mineşşâhidin, ben buna şahitlik edenlerdenim buyuruyor. Biz de bu sure-i celileyi okuyunca veya okunmasını işitince kısa ve kolay bela ve ene ala zâlike mineşşâhidin dersek bu sünneti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulamasını yapmış oluruz. Cenab-ı Hak yeminle başlıyor bu sure-i celileye. Ve tini ve zeytün. İncire ve zeytine yemin ederim. Niçin? Onların bereketli ve büyük yararlarından dolayı. Tabi burada bazı izahlar var. Onları da yapmamız gerekiyor. İbn Abbas müfessirlerin öncüsü sayılır. Tercüman-ı Kur'an olarak ifade edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğludur. O şöyle diyor. Burada kastedilen tin, incir, sizin yediğiniz. Burada kastedilen zeytin, sizin yediğiniz ve yağ yaptığınız zeytindir şeklinde bir açıklaması var. İnsanın maddi gıdaları olan incire, zeytine yemin edilmesinin sebebi belki de bu ürünlerin, bu gıda maddelerinin insan sağlığına çok elverişli olduğu yüzündendir. Yani bunun açıklamasını artık biz yapmayalım, erbabı yapsın. Ama gerçekten hazım kolay ve insanın rahatlatan bir ürün bunlar. Bu açıdan belki Cenab-ı Hak bu ürünlerin kıymetine dikkat çekmek istemiştir. Diğer taraftan burada Cenab-ı Hak bu incirin ve zeytinin yetiştiği yerlere yemin ettiği ifade ediliyor. Çünkü incir daha ziyade en fazla Dimeşk, yani Şam, o bölgede yetiştiği ifade ediliyor. Tabii her bölgede, çeşitli bölgelerde, dünyanın çeşitli yerlerinde incir yetişiyor. Ama buraya Cenab-ı Hakk'ın yine yemin etmesi, zeytinin de Beytül Makdis, Filistin oralarda yetiştiği ve oralara, yani yetişen o yerlere yemin ettiği Cenab-ı Hakk'ın ifade ediliyor. Çünkü genelde baktığımız zaman da peygamberlerin yetiştiği, dinlerin çıktığı yerler olarak bilinen kutsal yerlerdir buralar. Yani gerek Filistin toprakları, gerek Şam toprakları, bu bölgeler genelde peygamberlerin gönderildiği yerler olması hasebiyle Cenab-ı Hak buraya değer verdiğini ifade etmek için bu şekilde dikkat çekmek amacıyla yemin etmiştir. Yine burada ve Tur Sinin, Sina Dağı'na, bu Sina Dağı Cenab-ı Hak burada Musa Aleyhisselam'la konuştuğu mübarek dağa yemin ediyor. Musa Aleyhisselam vahyi o dağda alıyor. Hatta onu Kur'an-ı Kerim bazı ayetlerde izah ediyor. Musa Aleyhisselam'ın orada vahiy ile karşılaştığını ve Cenab-ı Hakk'ı görmek istediğini, ancak Cenab-ı Hakk'ın kendisine zatını göremeyeceğini ve buna güç yetiremeyeceğini Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? İfade ediyor, anlatılıyor. Demek ki bu Tur-i Sina Musa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak'tan vahiy aldığı mübarek bir dağ. Cenab-ı Hak buna dikkat çekiyor.
Ve hâzel beledil emin. Emin beldeye. Cenab-ı Hak emin beldeye yemin ediyor. Emin, güvenilir. Peki bu güvenilir belde neresi? Bu güvenilir şehir neresi? Mekke-i Mükerreme. Oraya giren, gerek hac için, gerek umre için oraya giren kimse canından, malından, namusundan emniyet içerisinde olduğu bir kere ayan beyan tarih içerisinde belli olmuştur. Gerçekten hacca gidenleriniz görür, umreye gidenleriniz görür, bilir ki oraya girdiğiniz zaman da böyle bir rahatlıyorsunuz. Allah'ın himayesine, Allah'ın efendim mübarek kıldığı, saygın kıldığı bir yere giriyorsunuz ve orada Allah'ın Beytullah dediği, Kabe'm dediği bir yapıtın görüyorsunuz. Onu tavaf ediyorsunuz ve bu size derin bir haz, derin bir efendim huzur veriyor ve bu açıdan ora emin kılınıyor. Evlem yarav enna cealna haramen aminen. Görmediler mi, bilmediler mi? Biz Mekke'yi emin bir bölge, yer yaptık. Orayı saygın bir yer yaptık. Ve yutahattafun nasu min havlihim. Etrafındaki, çevresindeki insanlar, Mekke'nin çevresinde yerleşen, oralarda bulunan insanlar kapıp, tutulup götürülürken Mekke-i Mükerreme emin, güvenilir bir yer olarak ne yapıyor? Hayatını devam ettiriyor. Zaten bunu Kureyş suresinde görmüştük. İlafi Kureyş'in ilafihim rihleteş şitâi ve sayf. Orada yazın kışın Mekke halkı Şam'a gidiyor, Yemen'e gidiyor, çeşitli yerlere ticari maksatla gidiyor. Bunlar Kabe'nin sahipleri, Kabe'ye hizmet edenler ve Mekke'de yaşayanlar şeklinde karşılanıyor ve onların mallarına dokunulmuyor, onlara kimse taciz etmiyor, onları kimse huzursuz etmiyor. Güven içerisinde Kabe'nin hatırına binaen mallarını, emtialarının ne yapıyorlar? Satışını yapıp geri dönüyorlar. Bu açıdan Cenab-ı Hak bu beldeye ne yapıyor? Yemin ediyor. Zaten Beled suresinde de aynı şekilde La uqsimu bihâzel beled ve ente hillun bihâzel beled. Bu beldeye yemin olsun. Şimdi tabii hac ve umre için gidenler ibadet maksadıyla gidiyor. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Ya eyyühellezine amenu innemel müşrikûne necisun.
Müşrikler necistir. Bu yıldan itibaren artık Mescid-i Haram'a onları yaklaştırmayın ayetine binaen müşrikler dün olduğu gibi bugün de Kabe'ye, Mekke'ye giremiyor. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Çünkü orayı Cenab-ı Hak emin kılmış ve beytini orada inşa ettirmiş. Dolayısıyla buraya temiz olan insanlar girecekler. Tabi girdiğiniz zaman da Mekke'ye veya o topraklara, bu topraklar Kur'an'ın indiği yerler, vahye şahit olan yerler. Dolayısıyla bu anlamdan önemli. Bakarsınız şöyle dünya gözüyle böyle kahverengine dönüşmüş simsiyah taşlar. Özellikle o bölgelerde Arap Yarımadası'nda petrol keşfedilmeden önce buralarda kim yaşar? Buralar ziraat elverişli değil. Kapkara simsiyah taşlar, can mı yaşar şeklinde belki bir algıya kapılınırdı ama bugün artık oraların bir altın değerinde olduğunu ortaya çıkınca oraların ne kadar, ne derece kıymetli olanı, kainatı yaratan, bütün dünyayı yaratan Allah'ın oralara ne kadar güzel efendim imkan verdiğini ne yapıyor? Bugün insanlık anlıyor. Gayrimüslimi de anlıyor, Müslümanı da anlıyor, ortada gezen de anlıyor, herkes anlıyor. Ama ora Allah'ın değer verdiği bir yer, Kabe orada, Kur'an orada indirilmeye başlanmış. Bu açıdan orası hem emin bir bölge, gerçekten yani diğer bölgelerde, diğer yerlerde olduğu gibi o kadar insan sirkülasyonunun olduğu bir yerde hırsızlık göremiyorsunuz. Efendim, insan canına kastetme göremiyorsunuz. Beğenin, beğenmeyin, efendim sevin, sevmeyin, orası beni ilgilendirmez. Ama bugün dünyada cinayet olan olaylarının neredeyse sıfır olduğu yer orası. Orayı emin kılmış Cenab-ı Hak. Şimdi biz şunu diyebilir miyiz? Orası emin değil. Biz hep gördüğümüz şekliyle bazı şeyleri değerlendiriyor ve efendim bazen hataya düşüyoruz. Yani nedir? Orada yaşayan insanların efendim yaptığı hata, efendim Müslümana yakışmayan bazı hususlar veya Müslümanların layıkıyla temsil edememeleri yüzünden bazen efendim ulu orta tahlillerde bulunuyoruz, yorumlarda bulunuyoruz ki bu doğru değildir.
Oralar ayrı bir efendim öneme haiz bir yerdir. Dolayısıyla biz mesela ben hacılara her zaman şunu söylerim, söylemişimdir. Siz buraya hac yapmaya geliyorsunuz. Allah'ın evini ziyarete geliyorsunuz. Efendim Kur'an'ın indiği yerleri ziyarete geldiniz. Vahyin şahit olduğu yerleri görüyorsunuz. Siz buralarda manevi yönden buna odaklanın. Efendim şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. Yok Arap şöyle yaptı, o adamlar şöyle böyle, polis şöyle davrandı. Bırakın onları. Bırakın onları. Geriye geldiğimiz zaman da hep hac kıssalarını böyle dinleriz değil mi? Şöyle oldu, böyle oldu, Hacer-i Esved'e girdim, omuz vura vura girdim. Şurada şu oldu, burada bu oldu. De ki orada şöyle dua ettim. İçten içe dua ettim, gözlerimden yaşlar aktı. Orada kendimden geçtim. Efendim Kabe'yi görünce bende çok değişiklikler oldu. Ravza-i Mutahhara'yı Peygamberimizi ziyaret edince ben insanlığımı anladım gibi, gibi, gibi. Bunları anlatmak gerekiyor. Efendim çevre kirliliği var, yok efendim işte yediklerini atıyorlar, sokağa atıyorlar, şu bu. Bu her yerde var. Yani demek ki ne yapmak lazım? Düzgün bakmak lazım. Onun için bu beldeye Cenab-ı Hak boşuna yemin etmiyor. Ve hâzel beledil emin. <clears throat> Bu beldeye yemin olsun, andolsun. Peki bu yeminleri yaptı Cenab-ı Hak. Bu yeminleri yaptı. Ondan sonra neye dikkat çekti? İşte değerli arkadaşlar, burada bunun üzerinde duracağız şimdi. Estağfirullah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. İnsan cinsini fi ahseni şeklin, en güzel bir şekilde yarattık. <clears throat> Ve en güzel, en güzel vasıflarla yarattık. Sureti güzel, boyu güzel, azaları uyumlu, ilimle, akılla, mantıkla, anlayışla donatılmış, edep onda, konuşma onda, insandan başka yeryüzünde yaşayan melekleri göremiyoruz. Cinleri de göremiyoruz. İnsandan başka yeryüzünde konuşan varlık var mı Allah aşkına? İnsandan başka düşündüğünü akledebilen, ilim haline getirebilen, sanat icra edebilen, medeniyet inşa edebilen, yeryüzünü imar eden varlık var mı?
Onlara akıl vermemiş Cenab-ı Hak. Onlara irade vermemiş. <clears throat> Onlara muhakeme vermemiş. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, insan bu yönüyle çok değerli bir varlık. Onun için Cenab-ı Hak yemin ediyor, diyor ki insanı biz en güzel bir şekilde yarattık. Müfessirlerin çoğuna göre en güzel mahluk insandır. Hatta bir husus anlatılıyor. Bir kimse hanımına demiş ki, efendim sen aydan daha güzelsin. Aydan daha güzelsin diyor. Eğer aydan daha güzel değilsen seni 3 talakla boşadım diyor. Şaka yapıyor. Sonra da hanımı uzaklaşıyor bundan. Sen diyor efendim beni boşadın. Ben artık seninle beraber olmam. Adam üzülüyor, üzülüyor. Sonra gidiyor Halife Mansur'a. Durumu haber veriyor. Halife Mansur fakihleri İslam hukukçularını çağırıyor. Onlara soruyor. Onlar da artık bu iş bitmiştir. Artık bu boşanma olmuştur. Sonra işlerinden birisi bu fakihlerin susuyor. Niye susuyorsun diyor. Konuşmama gerek yok, bana söz düşmez dedi diyor. Sonra dedi ki ey emir el müminin, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Demek ki insandan daha güzel bir varlık yok diyor. İnsan aydan da daha güzel, insan güneşten de daha güzel. Ve bunun için diyor bu boşanma hadisesi vuku bulmamıştır diyor. Böyle bir şey anlatılır tefsirlerden. Gerçekten hoşuma gitti. Aslında gerçekten insandan daha mükemmel. Şöyle bir bakın elimize, parmağımıza, gözümüze, kulağımıza, burnumuza, kaşlarımıza, gülüşümüze, yürüyüşümüze insandan daha mükemmel, daha değerli toplu bir varlık var mı? İşte onun için Cenab-ı Hak hem insan değerli arkadaşlar, hem fiziki yönden gerçekten çok güzel, üstün bir varlık, hem <clears throat> duygular yönünden, manevi yönden, tasavvurları yönünden, aklı yönünden üstün bir varlık. Ve bunun için Allah insanı canlı, bilen, irade sahibi, konuşan, allemehül beyan, insan Allahu Teala beyanı, açıklamayı öğretti. Bize açıklamayı öğretmeseydi ben nasıl konuşurum? Siz nasıl konuşursunuz çocuğunuzla, arkadaşınızla, hanımınızla?
İnsan Allah konuşmayı öğretti. Zaten konuşma başlı başına bir mucize. Nasıl çıkıyor bu ses? Nasıl oluşuyor? Evet, bunun bir ilim açısından açıklaması vardır. Ama bu sanatı kim yaptı? Bunu kim yarattı? Konuşan, işiten, dinleyen, gören, tedbir alan. Hayvanlar tedbir alır mı? Bakınız, hayvanların bir göçü var. Şu belgeler alemine bir bakın. Bazen böyle gerçekten belgeselleri izliyoruz. Öyle bir ibret var ki, bir bakıyorsun bir hayvan bir yerden bir yere göçüyor. Oradan o nehri giderken timsahlara yem olmak pahasına oradan ne yapıyor? Bir tanesi atlıyor. Ondan sonra sürü ne yapıyor? Hep onu takip ediyor. Orada telef olan oluyor, olmayan karşıya geçiyor. Sürü mantığı deniyor buna, değil mi? Birisi atlıyor ama insan öyle değil, değil mi? Sizin önünüzde birisi denize atlasa veya denize düşse, ya o düştü ben de arkasından atlayayım diyen var mı? Ne yapıyor? Aklını kullanıyor. Bu hastadır diyor, ayağa kaymıştır diyor, muhakemesini kaybetmiştir diyor. Benim muhakemem var, aklım var, ben bunun peşinden gidemem diyor. Onun için değerli arkadaşlar, tedbir alan, hikmetle hareket eden, varlıklara hakim olan insan, evet küçük bir kainat ama büyük bir kainatı barındırıyor içerisinde. Nedir insan? Bakıyorsunuz fizyolojik yönden, biyolojik yönden, cüsse yönünden küçük bir varlık. Ama o varlık dünyaya hükmediyor. Dünyayı imar ediyor. İnsanlığın faydası için çeşitli ürünler üretiyor. Faydası olmayan ürünler de üretiyor. O zaman akıl orada ne yapıyor? Vahye tabi olmadığı için, vahiy kabul etmediği için orada zarara giriyor. Ayrı bir konu. Varlıklara hakim olan bir şekilde yaratılmıştır. Bütün bunlar ilahi sıfatların bir kısmının yansıması, tecellisidir. Ne demek değerli arkadaşlar? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifadede buyuruyor. Fa'fu vasfah, affet, bağışla, görmezden gel, Allah bağışlayandır, Allah merhamet edendir. Ne demek bu? Ey insan, sen bağışlarsan ben de sana bağışlarım. Sen affedersen ben de seni affederim. Sen kim affedeceksin? Bazı kusurları gördüğün veya uğradığın veya sana yapılan hataları ne yapıyorsun? Görmezden geliyorsun, affediyorsun, bağışlıyorsun.
Cenab-ı Hak bakınız, ben affedeceğim, ben merhamet edeceğim ve ey kulum sen de eğer merhamet edersen, affedersen sana bunun karşılığını veririm. Yani bir nevi insandaki merhamet duygusu, insandaki adalet duygusu, insandaki iyilik duygusu, şefkat duygusu, sabır nereden geliyor değerli arkadaşlar? Neyin tecellisi? Allah'ın sıfatlarının tecellisi. Allah o sıfatının tecellisini kulunda görmek istiyor. Allah cömerttir, kulum cömert ol diyor. Allah rahimdir, çok merhametlidir, kulum merhametli ol diyor. Ve onun için bütün bunlar ilahi sıfatların bir kısmının yansıması olarak görmemiz gerekiyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam "Halakallahu Adem'e ala suretihi." Belki mecazi anlamda bunu ifade edeceğiz. Ama Allah Adem'i suretinde yarattı. Adem'i yaratırken de sevveytühü ve nefaktu fihi min ruhi. Onu tesviye ettim, düzelttim, insan şekline koydum ve nefaktu fihi min ruhi. Ruhumdan ona üfledim. Yani insan Allah-u Teala'nın temsilcisidir. Allah-u Teala'nın halifesidir. Allah-u Teala'nın namına iş gören, onun adına iş gören bir kimsedir. Onun için Allah insanı halife yapmıştır. İnsan onun için değerlidir. İnsan onun için efendim gerçekten şereflidir. Ama bu şerefini nasıl koruyacak? Artık ona <laughs> daha sonraki sohbetlerimize geleceğiz. Ama bir cümleyle ifade edeyim. Ancak Allah'a kul olmakla, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmekle insan şerefini koruyabilir. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.